Tamam aç bak. Al bakayım tamam. Heh.
Öncelikle
Al abone moduna chat'i.
Sevmiyorum yani bu kadar donanımlı olduğunu düşündüğüm bir insanın bu kadar seviyesiz konuşması bende bir soru işareti yaratıyor.
Yani sevmiyorum ya, sevmiyorum.
Bir bitmedi rekle, cross bu çocuğu. Her rapçiye salladım, bir rapçi rapçi dislemez. Amcık azdı, disleyecek adam kalmadı. Tüm camia bilen aptalca şey bana bulaşmak, ben başlatmadım. Tek disle yatıramadın hiç kimseyi rot. Öğretecek sana aslanım, amına kodumun at suratlısı. Kitlen ergen kolu ordusu. Alizade ile pek farkın yok, yüzyılın en klişe şilgi orospusu. Konu hep sana geliyor çünkü 100 fake hesapla algıların peşindesin.
Bak.
Mete artık çocuğun var, büyümeyi denesen çocuğunun oldusu. Dikkat et, seni savunuyor yorumlarda tam 200 dallayarak kişi. Konserine geliyor 30 demek 18-6 yaşı 170'i 150 şarkı erkek siktiğini söyledin sonra barış yaptın. Oysa tek siktiğin yeteneğine yetişemeyeceğin dop dolu kafamın içi. 20 dakika dislerim eski şeytanımı seni dislerim 20 asır. Laf atmadan önce kankanla eski karını sahnelerde masaya yatır.
Abi ne oluyor ya?
Polis baskınının sahte sanman doğalan uğruna dostunu sattın. Sen Pokemon'la ben devletle savaşıyorum. Kodumun şark kurnası. Cümle alem hakkımda ne düşünür bilemezsin. Hepsi zirve 3'te. Ortak tanıdıklarımıza sorabilirsin benim kim olduğumu aptal. Sigortalı bir iş mi ilk milyon dolarımı ben yaptım 24'te. Sana bu dörtlükleri yazıyorum sevgiyle moruk Bali'deki villamdan. O kadar uzaksın ki Türkçe rapten anlıyorsun her bir boku tersten. Tam kurtonu nasıl siktiğimi dökmüşken mahkeme celsesinde. Sen sincapları ben Erdoğan'ı disliyordum.
Bak.
Kaybedeceklere rağmen ikiniz o ses Türkiye'den eğlendiriyorken hadisenize raple. Piyasada kim yükselse disledin, derdin yozlaşması değil rapin. Sen dinlenmeyi istedin, saygı istedin, tek bulduğun ergenlerin defle takılıyoruz 20 yıldır. Siktiğiniz rapi kurtarmak için o yüzden uzattığın zeytin dalını tarafımca tertemiz bir siktir yedi. Seks ihtiyacı giderilmeden terk edilmiş bir kadın gibi durmuyor şu leş kokan ağzındaki dırdır, aynı bokları tekrar et. Cevap atmam için sinirlendiren sen olmalıydın, çocuk fanın değil. Birkaç tane daha salla, fanlarım istiyor bizleri güldürmet. Bana tasma yakıştırmadan önce şirketlerin götünden bir düş. Ceza ve ay benden aldın alacağını şimdi ben de verdim alçık. Birisine kolpa diyebilecek en son amcıksın hep ortaokul gergini. Algını sikeyim göt veren 3 yıldır adımı anmadığın mı kaldı? Disletirim seni bir tweetle bir ritleyin şunu da dinlenilsin. Ortağınla seni katladım beşe hiç kasmadan yaptığım bir itle. İş bilen herkes biliyor sen ve ben çocuk apayrı birlikte. Sen gibi 10 tane icratsız piç bana anca ısınma aerobikti. İzlemişsin röportajımı aferin ama nefret ettiğim sen değilsin. Dikkat etmedim mi hiç ben adam dedim, sen kendini adam mı sandın abi?
Oy oğlum. Rota 60 ustayla V2 çekmiş harbi amına koyayım.
Bugünün hesabını veremeyeceğin için 12 yıl öncelerine mi geri gittin? Nasıl siktiysem seneleri saymış o felç geçirmiş rançı beynin. Pıs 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 gel buraya. Benim bacak aramdakini sor denemeyi kötü şirket patronuna. Onu nasıl reddettiğimi anlatsın sana senin için abilerin ya.
Şimdi konuşuyor şu an.
Roket atar dediğim disin su tabancası bile olmadı tekrarla. Senin amcanın Eskişehir'de.
Yol yapmış da Conk Bayır'a. Mete koyayım o göte. Apple C5'ten sonra şarkısında havlayan ikinci köpek de sensin. <laughs> Yap 10 tane daha.
İyi demiş abi.
Rota da yaptıysa çok iyi yapmıştır, iyi ki yapmıştır, hiç sorun değildir. Söylemeye bile gerek yok zaten.
Ya amına. Evet. Evet.
Osman.
Osman. Beyler.
Buyur abi.
Yes.
O olay niye karışık? Ne oldu? Niye kavga ediyor Rota ile Joker?
Kanka Twitter'dan bir ara şey yaptılar birbirleriyle.
Ha.
Kapıştılar yani.
KP'de bu